Evet, şimdi böyle bir oyunumuz var. Bu oyunumuzda tekerleme oyunu. Yani şöyle oluyor. Bunun içinde tekerlemeler yazılı olan bir yani kağıtlar var. Şimdi bunu böyle oynanıyor. Bunu bir kaseye koyuyoruz, bir kaba koyuyoruz. Sonra bunu böylece karıştırıyoruz. Bu iki kişi de iki kişi oynanabiliyor. Şimdi oynayarak gösterelim. Evet, şimdi ama iki kişi oynarken yani mesela kağıdı seçerken gözünü kapatıyor. Mesela bir olarak ben başlayayım. Tamam, şimdi başlıyorum. Gözümü kapatarak seçiyorum ama ben bunları. Şimdi bir tane tekerleme oyunu bu. Tamam, şimdi bir tane gözümü kapattım. Tamam, seçtim. Bu geldi elime. Ay, bu en kalın acaba. Uzun bir şey mi? Aa, çok uzun ya. Öyle bir şey. Evet. Tamam, şimdi <laughs> başlıyorum tekerleme. Evet. Hakkı haklının hakkını yemiş, haklı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı haklıya hakkını vermeyince hakkı da hakkının hakkından gelmiş. Evet, okudum şimdi ama bu böyle oluyor. Mesela ben bunu okuyamazsam bu bana puan olarak gelmiyor. Bunu tekrar içine atıyoruz ama ben bunu bildiğim için bu bana puan olarak geliyor. Ve iki yani şimdi bu bana bir puan oluyor. Evet, benim bir puanım var. Şimdi evet, seç baba.
Evet, ben de seçiyorum.
Evet.
Tekerlememizi açıyorum. Şansımıza ne çıkıyor? Şu yoğurdu samsaklasak da mı saklasak, samsaklamasak da mı saklasak? Çok basit.
Evet, bu en kolay çıktı.
Evet, devam ediyoruz şimdi.
Evet.
Sümeyye, sıra sende.
O sana puan olarak geldi.
Evet.
O bir puan, ben de bir puanım. Şimdi gözüm kapalı seçiyorum yine. Tamam, bu geldi ya. İyi, zorlar bana mı geliyor ne?
Evet, hızlıca açıyoruz.
Evet, açtım, tamam. Ay, ben bunu denedim söylemeyi, söyleyemedim ya. Tamam, başlıyorum. Bu geldi. Öyle bir şey. Tamam. Dur söylüyorum. Sen seni bil, sen seni bil, sen seni bil, sen seni, sen seni bilmezsen patlatırlar enseni. Ay, <laughs> söyledim ama şimdi. Tamam, bu iki kişi. Yani oldu. 2 puanım oldu, pardon. 2 kişi dedim, nereden çıktı ya. 2 puanım oldu benim. Evet, böyle. Tamam. Evet, şimdi böyle.
Evet, ben eskilerden olduğum için, biraz yaşlı olduğum için hemen bunu sizlere